Ben NIGHT FURKAN. Birkaç gün önce videolarımda 100.000 abone olmak istediğimi söyleyip size Supercell partneri olacağımı söyleyen kişiyim ben. Ve yorumlarda herkesin destek verip abi seni bırakmayacağız dediği kişiyim ben. Ama sonunda ne oldu biliyor musunuz? Şu an deli gibi abone kaybediyorum. Videolarım izlenmiyor. Artık kimsenin ana sayfasına bile düşmüyoruz. E sizin sevginiz de bu kadarmış arkadaşlar, ne yapalım? Her video attığımda bana primci dediniz, onu bunu dediniz. Ama ben bir şey demedim. Göz yumdum. Bir hayalimiz vardı. Sanırım o da gerçekleşmeyecek. Daha çok batıyoruz arkadaşlar. Dünkü yorumlarda abi seni bırakmayacağız diyenlerin hiçbiri şu anki videolarımın hiçbirinde yok. Şu sözü aklımdan çıkarmışım arkadaşlar. Hazreti Yusuf'u bile kuyuya atan kişi onun kendi kardeşleriydi. Bundan sonra kimseye biz de güvenmeyeceğiz arkadaşlar. Cidden keşfette bu tutulan saçma videoları gördükçe yani içim bunalıyor artık. Ben mal mıyım diyorum kendi kendime. Evet, bu sesi de bana primci deyip çalan bir sürü kişi olacak. Yapacak bir şey yok hocam. Hoşçakalın arkadaşlarım, takipte kalın. Belki de bir daha karşılaşamayacağız. Bay bay.